Oğlum Emre, akşam gidip içiyor muyuz lan?
Kanka ben gelemem.
Oğlum Emre, akşam gidip içiyor muyuz lan? Oğlum Emre, akşam gidip içiyor muyuz lan?
Kanka ben gelemem ki, annem bana çok kızıyor oğlum, çıkamam.
Oğlum ana kuzusu musun lan? Bırak, içeceğiz oğlum biz bugün ya.
İyi beyler, sizi kırmayayım, geleyim bari.
Aa!
Oğlum bak bir araba.
Bak abicim.
Yok bu oğlum bak.
Oğlum
Oğlum akşam ne kadar güzeldi lan.
Kardeşim bir şey söyleyeyim mi? Makineydi makine.
ne yaptınız lan siz? Sizin yüzünüzden ailemden olup evden atıldım lan.
Şeydin oğlum o zaman bana ne lan?
Git lan, işin olmasın bizim ana kuzusu.
Arkadaşlarınızı aileniz için satarsanız aynen böyle olur.